Herkese iyi günler. Bugün sizlerle çaydanlıkların temizliğini yapacağız. Gördüğünüz gibi çaydanlıkların dibi fazla çay kullanmaktan böyle kararıyor. Çok kolay bir yöntemdir. Bunu bugün temizleyeceğiz. Gerekli olan malzememiz sadece bir tane kabartma tozu. Güzelce içine döküyoruz. Dağıtıyoruz. Ve üzerini suyla dolduruyoruz. Sıcak da olabilir, soğuk da. Ben çabuk olsun diye sıcak su doldurdum. Şöyle tamamen dolduruyoruz. Bunu soğuk suyla da yapabilirsiniz. Ben sıcak suyla yaptım ki hani sizlere daha çabuk gösterebileyim. Ocağa koyuyoruz ve kaynatmaya bırakıyoruz. Kaynadıkça aynı bu şekilde gördüğünüz gibi beyaz beyaz köpükler olacak. Üzerinde baloncuklar olacak. Şöyle birkaç dakika kaynatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kaynadıkça böyle köpükler oluşmaya başladı. İyice kaynatıyoruz. 3 ile 4 dakika arası kaynatmanız yeterli olacaktır. Böyle köpürmeye başladığı zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iyice köpürmeye başladı. Zaten suyumuzun rengi de değişmeye başladı. Ve kapatıyoruz altını. Altını kapatıyoruz. İçindeki suyu döküyoruz. Sonra şöyle bir sünger yardımıyla içine ovmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi demliğimizin içine hiçbir leke kalmadı. Tertemiz oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni bırakıp abone olmayı unutmayın. İyi günler.